Kemal'i düşünüyorum. Yedir Ali'den al bir atabilmiş. Aşıyor yüce dağları engin denizlerim. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor. Mavi gözlerim. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor canın görmediği. Arkasından daha bağırdılar geliyor. Her asker Mustafa Kemal gibi. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor usul bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç. Koşuyor zaferden zaferen. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın. Yaşıyor damar damar yüreklerde. Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri. Uykularıma giriyor her gece. Ellerinden öpüyorum.